İbrahim, sen de.
Ben yatıracağım eşimi toprağa.
Bismillah.
Dikkat edin. Yavaş. İncitme anneni. Bekle beni Zahide. Ayrılık yok demiştim sana. Baba.
Kız Cemile abla. İyileşmeseydim beni de böyle toprağa mı gömecektiniz yani?
Allah gecinden versin kızım. Hepimizin gideceği yer orası. Ölüm en büyük gerçek.
Ya susun ya. Zaten kötü oldum.
Kız bak. Bak da ibret al. Küt diye gidiveriyor insan. Üzmeyin beni.
Üzüyorum sanki.
İşte susun da dua okuyun.
İnna lillahi raciun. İnna ileyhi raciun.
Baba! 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 Baba bana bak. Babacığım. Baba. Baba.
Çekilin hava alsın biraz.
Baba bana bak.
Mustafa dur. İbrahim abi.
Baba. Babacığım bana bak.
Alo. Hüseyinli mezarlığına acil ambulans lütfen. Evet. Sanırım kalp krizi. Tamam, hemen bekliyoruz.
Baba bana bak. Baba. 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 Baba bana bak baba.
İbrahim.
Baba. Baba.
İbrahim.
Baba. Mirat abi. <laughs> Mirat abi. Baba. Baba. Baba gözünü aç. Baba. Baba. Baba bana bak. Mirat abi. Baba.
Mirat. Mirat. Mirat.
Kardeşinizi incitmeyin artık. O Rabbine kavuştu.
Baba!
İbrahim abi.
Baba!
Baba!
Mustafa.
Baba!
Mustafa.
Baba! Bırakın! Bırak! Baba! Baba gitme. Baba. Baba gitme. Baba. Baba. Baba gitme. Baba. Baba aç gözünü baba. Baba gitme. Baba. Baba. Baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.